Merhaba arkadaşlar. Cinsel isteksizlikle ilgili sorular geliyor. Şu ilacı mı kullansak, bu ilacı mı kullansak? Çok marjinal ilaçlar sorularda var arkadaşlar. Zyban, oksitosin, growth hormone releasing peptide 6, growth hormonun kendisi, Gonal-f gibi birçok ilaç, PT-141 gibi birçok ilaç soruları geliyor. Arkadaşlar, bunlar <clears throat> oldukça marjinal ilaçlar. Yani internette gördüğünüz her <clears throat> makaleyi ya da her yorumu hemen tedavi protokolü için kendinize yorumlamayın. Öncelikle temel basic tedavilerden başlanması, bir testosteron ya da östrojen gibi seks hormonları optimize mi değil mi? Ya da tiroid hormonları ne vaziyette, vücuttaki kan vitamin seviyeleri optimize mi değil mi? Ve çift ilişkisi ne durumda, çift ilişkisi güçlü mü değil mi değerlendirilmesi gerekiyor arkadaşlar öncelikle. Daha sonra hastanın genel durumu, diğer hastalıkları, ek kullandığı ilaçlar, bunlar da toparlanması gerekiyor. Daha sonra da hastayı eşiyle beraber tekrar bir değerlendirmek gerekiyor. Eğer cinsel isteksizlik varsa mutlaka bu konularla ilgilenen uzman bir doktor tarafından değerlendirilmeniz sizin için daha sağlıklı ve daha güvenli olacaktır. Çünkü biraz önce saydığım marjinal olacak artık. O ilaçlarla tedaviye başlamak size başka sorunları da yanında getirebilir, problemler açabilir. O yüzden arkadaşlar, genel olarak bu tedavi protokollerine girmeden önce mutlaka bir fikir, öneri, tedavi, mutlaka bir yerden bir profesyonel bir destek alın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Herkese iyi günler.